Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skin Club'dayız. altı bin dolarlık bir bakiyemiz var. Hemen videoya geçmeden önce yükleme kısmına gelerek açıklamaya bıraktığımız promosyonlu linkten gelerek yüzde yedi bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Hemen kasalarımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Dragon etkinliğimiz var. beş gün bir süresi var. Hemen kasalara geçmeden önce size hemen açıklayayım. Market Palace kısmı var. Bakiye yükledikçe, kasa açtıkça elde ettiğiniz bu tokenlarla kasa açma hakkı, sil-, silah çekme veya bakiye elde edebilirsiniz. Giveaway kısmımız var. Buraya da to-, topladığınız ticket karşılığında çekilişlere katılıyorsunuz. Bu çekilişlerde de çekilişte verilen itemlerden herhangi birine hak kazanmış oluyorsunuz. Leaderboard var arkadaşlar. Burası da tokenlarınızı bir birik sıralamaya gelerek eşya elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen kasalarımıza gelelim arkadaşlar. Bugün aklımda başka kasalar var arkadaşlar. Son birkaç videodur çok iyi kar ediyoruz ve bunun devam etmesi dileğiyle hemen kasamıza bakalım neredeymiş. Çok fazla kasa seçeneği olduğu için arkadaşlar insan ayırt etmekte zorlanıyor, bulmakta zorlanıyor istediği kasayı. yedi yüz yetmiş yedi dolarlık bir kasa arkadaşlar. Çok güzel droplar var. Der demez ilk drop'umuzu aldık. Bu dursun. İçeriği göstereceğim size arkadaşlar. Normal itemler bile çok mükemmel yani. En kötü itemlerimiz bunlar. Bunlar da bakiyenin yarısını veriyor hemen hemen. Arada bunları tutturursak, böyle karambit gibi itemleri denk getirirsek çok iyi olacak. Bakalım bu kasa kâr ettirirse hiç upgrade'e falan uğraşmamıza da gerek kalmaz. Fire Serpent savaş görmüş. Seni satalım. Tekrar açalım. Zarar ettik. Açalım tekrar. Buradan bir özel drop gelirse çok güzel olacak yani. Güzel. iki bin buradan geldi. Evet.
Bir an özel drop geldi diye sevindim. Kendi kendime. Herhalde bir özel drop gelse bin beş yüz doların altında gelmez ve bakiyemiz elinde ve kar, kârda oluruz. Olamadık. Tekrar açarız. Evet. Hep böyle özel drop'un yanında, çevresinde duruyor. Upgrade'e geçelim hemen. Sen, sen, sen. Yeni A K'miz arkadaşlar. Yeni A K'miz. Vuralım. Yani yüzde yetmiş beşlik kısma mı geldi? Yani ciddi. Önce satacağım zaten. Hyper Power alalım. Yine aynı şekilde. Güzel geldin. Tekrar. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi bunu yükseltelim mi? Ama kârda değiliz. Ne veriyorsun? Gungnir. Bunun beş x'i x'i yok. Abi geri sayım yapıp gerdirme beni ya. Ya hep ya hiç arkadaşlar. Kolaydı. Kolaydı. Bir Gungnir'imiz eksikti. Onu da aldık arkadaşlar. Şöyle altmış beş dolarımız var. Beynim yandı. Şimdi bu altmış beş doları da ne yapalım? İki tane şuradan açalım kasamızı.
Yani gelse de gelmese de koymaz zaten, öylesine bir eşya. Maksat bakiye bırakmamak. Bu sefer Gungnir ama savaş görmüş. Yani Gungnir Gungnir'dir. Şu an savaş görmüşüne de razıyız. yedi bin beş yüz dolar. iki bin beş yüz dolar karımız var arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar yükleme kısmına gelerek açıklamaya bıraktığım promosyonun linkten yüzde yedi yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Kanala abone olup video, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.